Üç sezondur Kanal D ekranlarında izleyicileri kalbinden yer alan Esaret dizisi final bölümü yaklaşıyor. İddialara göre sosyal medyada gündem oluyor. Başrollerinde Cenk Torun ve Mahassine Merabet'lerin hayat verdiği karakterler Orhun, Hira ve yan karakterler Aziz ve Elif karakterleri uzun yıllar hayalleri kazanacağı garanti oluyor. Final bölümünde sürprizlerle dolu heyecanlı olacak. Orhun ve Hira'nın aşkı büyük sınavlardan geçecek. Afife yetmemiş gibi Zerrin de Orhun'la Hira'nın aralarına girmesi için Hira'ya kötülükler yapacak. Zaten bu kadar Defne'nin de susması Zerrin arkasında olduğudur. Defne de Orhun'u hayatından çıkarmak istemeyecek. Zerrin Defne'yi Orhun'la evlendirmek için çok çaba gösterecek. Orhun son anda Hira'yla evlenmeye karar verecek ve mutlu hayat yaşamaya devam edecekler. Bu mutluluk maalesef kısa sürecek. Hira'nın ölümü tüm dengeleri değiştirecek. Umarız Hira ölmeyecek. Eğer de Hira ölürse Orhun uzun zaman yas tutacak. Sahra ise Orhun'un hep yanında olacak. Orhun daha da çok sorumluluk alacak. Orhun acılardan uzak durmak için başka bir ülkeye taşınmayı düşünecek. Zerrin Hira'ya yaptığı kötülükleri hesabını ağır bir şekilde ödeyecek. Afife de diziden ayrılacak ve onun da hikayesi son bulmuş olacak. Elif ve Aziz mutlu bir aile olacak. Bebekleri de olacak onların. Orhunsa her zaman Hira'yla geçirdiği güzel anılarını hatırlayacak ve gölgelerle hayatında devam edecek. Final bölümü sürpriz dolu ve hatta her anında neler olabileceği merak uyandıran bir bölüm olacağı izleyicilerin heyecan dolu zaman geçirecekleri için senaryo hazırlıyorlar. Senaristlerimiz değişiklik yaparsa finalde çok güzel olaylar, hatta Hira'da hayatta kalabilir. Dizimiz bu sezon sonunda reytingler düşüş yaparsa, yükseliş yapmazsa sezonun sonunda final yapacak. İzleyiciler Esaret dizisini her gün televizyondan izlerse ve reytinglerde yükseklikler olursa bu sezon sonunda da final yapmayacak ve yeni sezonda da sizlerle olacak. Dizimiz hiç bitmesin istiyorsanız ve final bölümünde mutlu son olmasını istiyorsanız videomuzu beğenerek yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizlerde en kısa sürede sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.